Bir cümlede interneti nasıl özetlersin?
Bir cümlede bir sosyal medya.
Direkt sosyal medya.
Sosyal medya, internet, sosyal medya.
Peki internete girdiğin zaman Google'ı kullanıyor musun?
Kullanıyorum tabii.
Arama yapıyorsun.
Evet.
Peki son on aramanı hatırlıyor musun neydi?
Ne? Son on arama. E, apıç arası mantarı.
Açıp bakabilir miyiz abi son on aramanda neler var?
Vallahi internetim yok ki, nasıl bakacaksın? E,
Abi ben internet açacağım sana, gel.
<laughs> son arama.
Gel abi.
Tamam usta.
Senin. He?
Bakılmıyor ki biraderim. Bakılıyor mu?
Dur bakalım abi. Dur bir.
Oğlum bunu, bunu yayınla, <laughs> bunu da mı yayınlayacağız?
Yayınlayacağım tabii abi.
Aa, Allah.
Açıyorum.
Paket olduk usta.
Abi şifreyi söylüyorum.
Dur be dur. Buradan bakabiliyoruz mu?
Heh.
Ne, neye gireceğiz?
Bakarsın. Geçmiş. Geçmişten son on taneye bakacağız neymiş. Şuraya yok. Tıkla abi şunun üstüne. Heh.
Aynen. Aynen bak.
Hava durumu, hava durumu, video indir, po- porno indir. <laughs>
<laughs> Şahin K seviyoruz ya. Allah Allah. Yabancı izlemiyoruz.
Abi.
Araba bakmışım.
Aynen kötü bir.
Bakmışım.
Aynen.
Dolar faize bakmışım. Euro T L'ye bakmışım.
Tamam abi, normal.
Çünkü satış.
E, bunda kötü olan bir şey yok sanki.
Daha da ilerlere gitseydik bulurdunuz.
<laughs> Vücudundan bir tane organını ayıracaksın. Bu ayıracak olduğun organ hangisi olurdu abi?
Kalbimi ayırırım.
Neden abi?
Çünkü o kadar çok kırıldı ki laçka oldu iyice. Kalbimi ayırırım, atarım.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Şimdiye kadar giydiğin en utanç verici şey nedir?
Bunlar <laughs> şu an burada bunlarla olmam.
Şöyle bir alabilir misin? Bu, bu mudur?
Alma. <laughs> Alma alma.
<laughs> Ya neden ya?
Bu.
Bence kötü.
Ya evden iki dakika bakkala diye çıktım. <laughs>
Abi işte bak, neyle karşılaşacağını hiçbir zaman bilemiyorsun.
Evet öyleymiş cidden.
Aynen. Bir yere misafirliğe gittiniz. Yaptığınız en tuhaf şey nedir?
Daha doğrusu yine gördüm, yapmadım ama gördüğüm şey. E, hayır.
Yine fotoğraf.
E, arkadaşın İsa Musa sen bizi kutsa deyip soyunmaya başladığı bir an gördüm. <laughs> Kız arkadaşım.
Abi senin, senin çok değişik bir arkadaş grubun varmış. Ben biraz irkildim. Ee, mesafeyi de açıyorum biraz daha.
<laughs> Şimdi <laughs> eskiler bilir yani biz turizmciyiz. Turizmci olduğumuz için e, çevre gerçekten rahat bir çevreydi o dönemde ama e, çok farklı şeyler gördük. O yüzden e, o anlardan bir tanesi oydu. İsa Musa sen bizi kutsa torbacı kim falan filan diye ve soyunmaya başlamıştı. <laughs> İlginç.
Ne kadar giydiğiniz en tuhaf şey nedir?
Aa, arkadaşıma sorsanız daha doğru olur. <laughs> O tuhaf şeyler giyiyor.
Nasıl ya?
Yok be oğlum ne?
Kolay, merhaba.
Ee, merhaba.
Ee, şimdiye kadar giydiğiniz en tuhaf şey nedir?
En tuhaf şey ee, büyük ihtimalle bir ara şey vardı, bu parmak çoraplar vardı. Hatırlarsınız. En tuhaf şey o olabilir. Nedense aklıma bu geldi şu an.
Hiçbir açıklama yapmadan tutuklansaydınız, arkadaşlarınız ve aileniz ne yaptığınızı varsayardı?
Hırsızlık.
Abi direkt cevap verdi.
Ama öyle değil mi? Hırsız kesin.
Ciddi misin ya?
Evet.
Ee?
Evet. <laughs> Tutuklanıyormuşum.
Cüzdanı, cüzdanı saklıyorum direkt.
Şeyi seviyorum. Haksız kazancı seviyorum yani, mutlu ediyor beni, evet. Hırsızlık beni mutlu ediyor.
Benim büyük ihtimalle yanlışlıkla adam öldürmek olur ya. Evet.
Ege Üniversitesi mi?
Yok. Diyaliz hemşiresiyim de ben biraz sakar olduğum için büyük ihtimalle yanlışlıkla adam öldürdüğüm için <laughs> tutuklanırdım.
Abi ben nasıl bir şeyin içindeyim?
Hayır, yeni mezunum o yüzden.
Bir, bir tarafımda hırsız oturuyor, bir tarafımda katil oturuyor. Bildiğin değişik bir şey değil şu an. Yani kendimi tedirgin hissediyorum. Hiçbir açıklama yapmadan tutuklansaydınız, arkadaşlarınız ve aileniz ne yaptığınızı varsayarlardı.
Yani benden her şey bekledikleri için <laughs> muhtemelen bir banka falan soyduğumu düşünmüş olabilirlerdi ya da ne bileyim politik bir e, örgütün içine girip yani karşı geldiğim her şey. Evet evet, mutlaka öyle bir şey düşünmüş, <laughs> düşünürlerdir yani.
Hiçbir açıklama yapmadan tutuklansaydınız, arkadaşlarınız ve aileniz ne yaptığınızı varsayardı.
Uyuşturucu. Uyuşturucu kullanımı.
Kokladığınız en tuhaf koku nedir?
Şey peyn o sarı Doritos peynirli çok kötü kokuyor ya.
Ayak gibi kokmuyor mu ya?
Aynen çok.
Cidden.
Bir de onu biz arkadaşlarla unutuyoruz bazen, evde çıkıyor ortaya, inanılmaz böyle çok kötü kokuyor yani, o en garip olabilir yani.